Selamünaleyküm ve rahmetullah. Kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, selatü ve selamı üzerinize olsun. Ee, geçen haftaydı galiba video çektim yürüyüş esnasında. Tam gününü unuttum. Ee, fakat o günden bugüne baktım. Böyle Müslümanların e, çok da hevesli olmadığını, e, spora karşı çok meyyal olmadıklarını gördüm. Bir şey dikkatimi çekti. Onu paylaşayım istiyorum. Şu yürüyüş esnasında gördüğüm insanlar hiç böyle şeklen ve zahiren, hani nahnu nahkumu bir zahir, biz zahire göre hükmederiz kaidesi var ya, zahire göre baktığın zaman hiç böyle Müslüman tipli insanlardan müteşekkil gözükmüyorlar. Ya açık saçık kadınlar ya efendim yüzünde Allah Resulü'nün sünnetinin olmadığı kısa kısa şortlar giymiş yürüyüş yapan insanlar. Dedim ki şöyle içimden, Subhanallah, yani sağlığa en çok dikkat etmesi gereken Müslümanlar olması gerekiyorken Müslümanlar neden buna ehemmiyet vermiyor? Bunun hikmeti nedir? Ee, buna bir değineyim. Şimdi kardeşler, Müslümanın beş vakit namazı var. Beş vakit ölünceye kadar. Bu namazı bir hakkın yerine getirmek için sağlıklı olmak gerekiyor. Çünkü namazın içerisinde tam bir sportif eylem var fiziksel anlamda. Rükûsundan, secdesinden, kıyamından. Bunu hakiki <laughs> manada yerine getirmek için hakikaten Müslümanın esnek olması lazım. Mesela rüküye gidiyorsunuz değil mi? Rükûda tam bir rükû yapabilmek için, belinizi tam düz tutabilmeniz için efendim rüküye eğildiğinizde sizin sırtınızın ağrımıyor olması lazım. Bacak kaslarınızın sizi çekmiyor olması lazım. Şimdi buradan hayata baksak ya da oruç mesela. Ee, bir Müslüman oruç tutuyor. E şimdi bu orucu nasıl tutacak? Sağlıklı olmazsa akşama kadar bir şey yemiyor, içmiyor. Özellikle bu sıcak aylarda ya da pazartesi, perşembe oruçlarını tutarken nasıl tutacak? <clears throat> E, Müslüman zekat veriyor. Özellikle çalışıp kazanıp belli bir mal sahibi olabilmek için bir mücadele gerekiyor, bir koşturma gerekiyor. Efendim bu koşturmayı Müslüman nasıl yapacak? Sağlığı yerinde olmazsa. Şimdi bunu anlamak mümkün değil. Mesela özellikle yaş gruplarının, aleykümselam, özellikle yaş gruplarının e, yüksek, böyle yaşlı yaşlı etleri sarkmış olan insanların bile e, çıkıp bisiklet sürdüklerini ya da yürüyüş yaptıklarını nerede görüyoruz kardeşler? Avrupa'da görüyoruz. Avrupalı insanlar yapıyor mesela bunu. Subhanallah. E biz bunu niçin yapmıyoruz? Neden yapmıyoruz? Bak şimdi ilk defa, ilk defa e, zahiren İslami alameti olmayan bir adam selam veriyor bana. İlk defa. Halbuki bu, burası yürüyüş yolu. E, şurası dere kenarı kardeşler. Şurada şöyle nasıldı? Bakın burası dere. Şimdi ben denize doğru gidiyorum. Benim günlük sünnetim öyle. Efendim, ben çıkıyorum. Denize kadar yürüyorum. Sonra deniz sahilinde yürüyüş yapıyorum. Ve sahildeki yürüyüşümü adım sayım var. Ve bir de saat ve dakikam var. Onu bitirdikten sonra eve dönüş yapıyorum. Efendim bu süreç içerisinde e, daha ilk defa bana birisi selam verdi. İlk defa karşılaştım yani. Subhanallah. Halbuki bu yürüyüş yollarını sakallı, çarşaflı, efendim genç, yaşlı Müslümanların özellikle sabah namazından sonra doldurması gerekiyor. Yani anlamak mümkün değil. Müslümanlar ya evlerinde spor yapıyorlar ya kendi iş hayatlarında yaptıkları hareketi spor olarak görüyorlar. Tahmin ediyorum bir hafta olmuştur. Bundan önceki yaptığım videoda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ni'metani mağbubun fiha kesirun minen nasi as-sıhhatu vel ferâ'u demişti. Öyle bir hadis okumuştum. Ben o hadisi tabi ilim talebelerine uyarlayarak özellikle anlatmıştım. Fakat e, bugünkü konuşmamıza da uyarlamamız mümkün. Benim ümmetim iki şeyde ziyandadır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Efendim, ha bundan da insanların çoğusu gafildir. Kesirun minen nas. İnsanların çoğusu.
Ee, biz o gafil olan ya da sağlığın ne demek olduğunu bilmeyen insanlardan nasıl olmamamız gerekiyor. Onların dışında olmamız gerekiyor ama ciddi bir, ciddi bir gaflet var. Mesela ben dizlerim ağrıyor diyen Müslümanları anlıyorum. Niye anlıyorum? Çok yaşlanmışsa ya da yaşlanmamış da tıbbi bir rahatsızlık geçiriyorsa anlıyorum. Onun dışında nasıl yani dizini ağrıyor? Diz niçin ağrır? Efendim bunun cevabı eğer hareketsizlikse, yani hareket yok ondan dolayı dizim ağrıyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Şahsen kabul etmiyorum yani. Niye hareket etmiyorsun kardeşim? Sebep ne yani? Ben bir zamanlar tarım ve hayvancılık yapmıştım. Bir beş yıl kadar galiba. Efendim, tabii orada gece gündüz koşturduk, mücadele vesaire. Yeme içme dengemiz, yeme içme düzenimiz bozuldu tamamen. Yani nerede yiyoruz, nasıl yiyoruz, ne kadar, ne kadar yiyeceğiz hiç ayarlayamadık. Ya baktım ki subhanallah, yani kilo almış gitmiş yani başını. O zaman yüz on yedi kiloyu tartmıştım ben. En son. Hiç unutma. yüz on yedi kilo. Bugün ise doksan kilo civarındayım. doksan, doksan bir, doksan iki o civardayım. Allah takdir ederse seksen kiloya kadar düşmeyi düşünüyorum. Boy bir yetmiş beş. Dolayısıyla o kadar çok farklılık oluyor ki insanın hayatında, namazında, ibadetinde anlatamam yani. O yüz on yedi kilo olduğum zaman kardeşler vallahi namaz kılarken nefes alamıyordum ha. Secdede biraz fazla duramıyordum. İnsan Rabbinin huzurunda biraz fazla durmak istiyor. Duramıyordum yani. Nefes nefese kalıyorum. Nefeslerim daralıyordu. Şimdi öyle mi? Allah'ım selamlar olsun. Kıyas bile edilmez yani. Daha başka çektiğim zorluklar olmuştu. Onları tabii şu anda ifade edemiyorum. Ee, fakat o sıkıntıların tamamı gitti elhamdülillah. Şu anki mevcut olan kilomdan da kesinlikle razı değilim. Bir on kilo daha düşmem lazım. Fakat vücut direniyor şu anda. Uzun süredir direniyor. doksan kilo etrafında dönüp dolaşıyor. Yani doksanın altına bir inebilsem ondan sonra daha hızlı sağlığıma kavuşacağım inşallah. Mesela ben şeker hastasıyım kardeşler. Ee, doksan altı ya da doksan yedi kilogram iken üç aylık şeker ölçümü yaptırmıştım. Efendim Tabii sadece kiloyla alakalı değil ama kilo önemli etkenlerden bir tanesi. on bir nokta dokuz çıkmıştı. üç ay ortalaması. Normalde çıkması gereken değerler beş nokta beş altı nokta beş olması gerekiyormuş. Benimki tam iki katı çıkmıştı. Tabii bu kilonun, yürüyüş yapmamanın ya da sağlıklı yaşamamanın yanında inanılmaz bir stres, inanılmaz imtihanlar yaşadım, yaşıyorum. Ee, bundan da kaynaklı Allahu alem on iki çıktı. on bir nokta dokuz yani on iki diyelim. Ve artık dedim ki sağlığımı kaybediyorum yani. Bu şekliyle insanın gözü kör olabiliyormuş, ayağını kesebiliyorlarmış, kolunu kesebiliyorlarmış. Elhamdülillah sporsal aktivitelerimi daha bir çoğalttım, daha bir fazlalaştırdım. üç ay sonra gittim, altı nokta sekize düşmüş. Yani ideal değil ama inanılmaz bir kazanç var sağlık açısından. Elhamdülillah çok sevindim yani. Şimdi hedefim ise beş nokta beşe düşürmek. Allah nasip ederse. <laughs> Mesela bugünkü yürüyüş yaptığım saat güzel bir saat değil. Geç kaldım. Güneş doğdu. Güneş vurmaya başladı. Bu hoş bir şey değil. Normalde güneşin kesinlikle doğmaması lazım yürüyüş yaparken, çünkü çok sıcak mevsimlerdeyiz. Sıcak olduğu zaman insanı bunaltıyor, daraltıyor. Ee, bir saat daha erken çıkmam lazımdı. Çıkamadım. Bugün biraz gaflete geldik. Efendim, mesela mescide gidiyorum. Mescitte namaz kılıyoruz. Namaz kıldığımız esnada ya da gençlerin hareket şeklini, yürüyüş şeklini takip ediyorum. Kolluyorum. Şey gibiyiz böyle, yaşlı yaşlı insanlar gibiyiz yani. Hareketimiz, oturuşumuz, kalkmamız yaşlı gibiyiz yani. Niye? Hareket yok. Sporsal faaliyet yok. Bakın bazı kardeşler şunu söyleyebilir. Ya benim o kadar hızlı bir hayatım var ki, o kadar yoğun bir aktivite içerisindeyim ki, efendim o bana spor olarak yeter. Hayır kardeşler. Aynısını ben söylüyordum. Aynısını. Yani tarım ve hayvancılık yaptığımız dönemlerde aynısını ben söylüyordum. Ya kardeşim, gecemiz belli değil, gündüzümüz belli değil. Yani koşuyoruz, koşturuyoruz, mücadele içerisindeyiz. Yani bundan daha iyi spor mu olur? Hayır kardeşler, öyle değilmiş bu iş yani.
Kesinlikle sabah namazından sonra kıyafetlerinizi giyiyorsunuz ve spora gidiyorum diyorsunuz. Olay buymuş. Ya belki bir saat içerisinde yaptığınız yürüyüş esnasında attığınız adımın iki katını atacaksınız normalde, normal hayatınızda. Hayır, hiç önemli değil. Beynin spora dönük hazırlıklı olması ve vücudun vücuda bunu emretmesi ve vücuda şu anda spor yapıyorsun demesiyle gün içerisinde bir de tabii böyle yürüyüş yaparken kesintisiz yürüyüş yapıyorsunuz. Aralıksız yürüyüş yapıyorsunuz. Yani durmak, dinlenmek e, olmuyor. Bir saat, bir buçuk saat yürüyüş yapıyorsunuz. E, öbür türlüsünde o yok. Öbür türlüsünde ne var? Efendim, diyelim ki çarşıda pazardasınız. Çarşıda pazardayken ne yapıyorsunuz? Alışveriş yapıyorsunuz. Alışveriş yaparken <laughs> iki dakika duruyorsunuz, üç dakika yürüyorsunuz. Efendim, e, çarşıda pazardasınız. Bir dakika duruyorsunuz, iki dakika yürüyorsunuz. O olmaz işte, o olmuyor. O şekliyle normal yürüyüşün, günde bir saat yürümenin iki kat adımını dahi atsanız olmuyor. O spor olmuyor ve o zayıflatmıyor insanı. <clears throat> İnsanı sağlığına kavuşturan, zayıflatan olay tamamen şu söylediğim şey. Beyni tamamen ayarlıyorsun. Beyni diyor, beyin emir veriyor bütün uzuvlara. Spora çıkıyorsun. Yürüyüşe çıkıyorsun diyor. O zaman vücut kendisinde olan fazlalıkları atmaya başlıyor. Dolayısıyla sağlıklı olmamız lazım. Sağlıklı yaşamamız lazım. Başka bir şey daha. Şimdi bir Müslümanın, iman eden bir müminin dünyasında ne vardır kardeşler? Sadece sağlıklı olmak kelimesinin altında namazı rahat kılabilmek ya da orucu rahat tutabilmek, bunlar yok ki. Bir Müslümanın sağlıklı olmasındaki derinlikler var. Bu derinliklerden bir tanesini söyleyeceğim. Hepsini ve tamamını söyleyemiyorum. Bazı şeyler açık ve net konuşamıyorsunuz. Efendim, cihattır mesela. Cihat. Bugün Filistin'e, Lübnan'a, Keşmir'e, Eritre'ye, dünyanın her bir köşesine bakın. Doğu Türkistan'a, şu Müslümanlara yapılan zulme bir bakın. Oralarda dahi dayanıklı olabilmek için, cihad edebilmek için, kafire karşı mukavemet gösterebilmek için sağlıklı olmak gerekiyor kardeşler. Sağlıksız bir Müslüman nasıl kafire karşı gelecek? Nasıl mukavemet gösterecek? Mümkün değil. O nedenle Ben Allah için bu videoyu tekrar çektim. Teşvik amacıyla, teşvik olsun diye. Müslümanların böyle bir amelinin olması gerektiğine inanıyorum. Bu ameli terk etmelerinin de caiz olmadığını düşünüyorum ve Müslümanların bu meseleyi gerçek manada ciddiye almaları gerektiğini düşünüyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.